Uyumsuz parçaları birleştirmeyi seviyorum. O uyumsuzluğun uyumu. <laughs> Ama e, böyle nostaljik şeyler de aslında ilham oluyor bana. Bakıyorum, birbirine kontrast yaratabilecek parçaları kombinliyorum. E, giyim benim için her zaman mesaj verir, bir ifade biçimidir. Markete giderken değil ama topluluğa çıkarken e, giyindiğimde böyle de giyinebilirsiniz mesajı veriyorum. Böyle giyinmek o kadar kötü değil. <laughs> Evet, kendim gibi giyinmiyorsam çok mutsuz oluyorum. Özgüvenim düşebilir yani. O yüzden kendim gibi giyindiğimde daha rahat konuşuyorum. Daha rahat yürüyorum yani hatta. O yüzden benim için çok önemli. İlk yani temel şey <laughs> kendim gibi giyinmek. Avantgard, deneysel ve zamansız. Ee, en kurtarıcı şey tabii ki de siyah bir elbisedir. Ee, ben de siyah elbiseyi düz sade giyemeyeceğim için <laughs> onu en renkli şeylerle kontrast yapmaya çalışıyorum. En çok kullandığımda bu tül body'ler e, ve onların takımı e, aynı kumaştan e, bandana olabilir, işte çorap olabilir. O şekilde e, kombinliyorum. Ee, öncelikle kesinlikle deri ve kürk hiçbir ürünüm yok. Ee, lokal markalardan, tasarımcılardan alışveriş yapıyorum. Arkadaşlarımla kıyafet takası çok fazla yapıyorum ve ikinci el butikler en çok alışveriş yaptığım yerde orası. Onun dışında çok fazla alışveriş de yapmıyorum aslında. Elimdeki şeyleri değiştirip dönüştürüp e, giyiyorum. Ee, en çok güvendiğim parçalar baskılı tişörtlerdir. Çünkü dikkat çekici bir şey giydiğimde, mesela tütü bir etek, onu daha dikkat çekici bir parçayla ne yapardım? Daha dikkat çekici bir parçayla çarpıştırırım. Aslında böyle belirli bir isim yok. Spesifik olarak bir e, tarzı yok. Ama dinlediğim müzikten de, izlediğim bir filmden de, bir çizgi film karakterinden de ilham alıp e, giyinebiliyorum. O an hani hava durumu bile ne giyeceğimi değiştirebiliyor. Ama nostaljiden çok fazla esinleniyorum aslında. E, çocukluktan, e, çocukluk zamanımda özendiğim ünlülerden olabilir. E, posterlerini astığım, hayranı olduğum e, sanatçılardan aslında aklımda kaldığı kadarıyla e, kombinler yapıyorum. Ve şey parçaları seviyorum. Oyuncak gibi olan parçalar hoşuma gidiyor o yüzden. Takılarda, çantalarda.
Sabahları zaten beni motive eden şey giyinmek. <laughs> Yani bir yere gidiyor, gitmemin sebebi de giyinecek olmam. Yani onun dışında e, tabii ki de oradan keyif de alabilirim ama ne giydiğim oradan aldığım keyfi de katlıyor aslında. O gün kim olmak istiyorsam, neye benzemek istiyorsam o şekilde giyinmek hoşuma gidiyor. O role bürünüyorum. İşte bu. Ee, bir date'e giderken normalde olduğumdan daha farklı gösterip kendimi, gerçek yüzümü sonradan ortaya çıkartıp o kişiyi şaşırtmak isterim. <laughs> Ya başardığımı şöyle anlıyorum. Bir kadın arkadaş beni görüp de harika olmuşsun demişse tamamdır. Onun dışındaki e, bir iltifat beni zaten iyi hissettirmez yani. Derim ki bugün güzel olmamışım demek ki. Gümüş takı ve altın takıyı karışık takabiliriz arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Böyle bir kural da yok ama <laughs> sanki varmış gibi davranılıyor.